Yarının Sınırında filmi, izleyiciyi zaman döngüsü temasını aksiyon dolu bir savaş hikayesiyle birleştiren etkileyici bir dünyaya davet ediyor. İnsanlık, güçlü ve üstün bir uzaylı ırkına karşı varoluş mücadelesi verirken, sıradan bir askerin beklenmedik bir yetenek kazanması olayları tamamen değiştiriyor. Film, savaşın kaotik atmosferini ve karakterin her döngüde kendini geliştirme çabasını ustalıkla işlerken, izleyiciyi hem aksiyonun hem de stratejik kararların gerilimiyle baş başa bırakıyor. Filmin merkezindeki tekrar eden zaman döngüsü hem hikayeye sürükleyicilik katıyor hem de karakterlerin dönüşümünü derinleştiriyor. Bu benzersiz yapı sadece görsel efektlerle değil, aynı zamanda zeki ve hızlı ilerleyen bir senaryo ile destekleniyor. Özellikle baş karakterin içsel yolculuğu ve filmin mizahi dokunuşları dramatik anları dengeliyor. İzlerken zamanın nasıl geçtiğini anlamayacak, her döngüde yeni bir detay keşfedeceksiniz. 12 Maymun, distopik bir gelecekte geçen ve zaman yolculuğu temasını derinlemesine işleyen etkileyici bir bilim kurgu filmi. Hikaye, dünya nüfusunun büyük bir kısmının ölümüne neden olan bir salgının ardındaki gizemi çözmeye çalışan bir mahkumun etrafında şekillenir. Zaman yolculuğu ve paralel evrenler arasındaki bulanık sınır, baş karakterin gerçeklik algısını sorgulatırken, aynı zamanda izleyiciyi de sürekli olarak bir belirsizlik içinde tutuyor. Film, bireyin akıl sağlığı, toplumun çöküşü ve kader temalarına odaklanarak bilim kurgu türüne felsefi bir derinlik katıyor. Filmin karmaşık yapısı, izleyiciyi sürekli olarak geriye ve ileriye götürürken, her bir adımda daha fazla soruyu gündeme getiriyor. Zamanın doğrusal olmaması, karakterlerin çözmeye çalıştığı gizemin derinliği ve unutulmaz bir şekilde performans gösteren Bruce Willis ile Brad Pitt'in güçlü işbirliği filmi unutulmaz kılıyor. Özellikle Pitt'in canlandırdığı, akıl sağlığı bozulmuş karakterin dramatik yapısı ve sürükleyiciliği, filmin gerilim dolu atmosferini zirveye taşıyor. Déjà Vu, zaman yolculuğu ve paralel evrenler arasındaki ince çizgiyi keşfeden heyecan verici bir bilim kurgu gerilim filmi. Film, bir FBI ajanı olan Doug Carlin'in New Orleans'ta meydana gelen bir terörist saldırısının ardından olayı çözmeye çalışırken zamanın ve hafızanın sınırlarıyla yüzleşmesini konu alıyor. Ajan Carlin, teknolojik bir cihaz aracılığıyla geçmişe müdahale etme imkanına sahip olur. Ancak her müdahale geçmişin akışını nasıl değiştireceğini sorgulatır. Film, karakterin doğruyu bulmaya çalışırken karşılaştığı etik ve felsefi ikilemlerle derinleşiyor.
Filmde zamanın döngüsel doğası, izleyiciye sürekli olarak farklı olasılıkları keşfetme imkanı sunuyor. Gerilim, sadece olayın gidişatından değil, zamanın doğrusal olmaması ve karakterin kimlik mücadelesiyle de pekişiyor. Denzel Washington'un güçlü performansı, izleyiciye karakterin duygusal ve zihinsel karmaşasını çok iyi yansıtırken, filmdeki gerilimli atmosferi sürdürmede önemli bir rol oynuyor. Zaman yolculuğu teması ve buna bağlı sorgulamalar, filme zeka dolu bir derinlik katarken, aksiyon sahneleri de filmin temposunu yüksek tutuyor. Yıldızlar arası, insanlık için hayatta kalmanın son bir şansı olarak, uzaya yolculuk ve zamanın doğası üzerine derin bir keşfe çıkarıyor. Dünyanın çevresel çöküşüyle karşı karşıya kalan bir grup bilim insanı, galaksiye doğru bir yolculuğa çıkarak yeni bir yaşam alanı aramaya başlar. Film, sadece teknolojik bir keşif değil, aynı zamanda sevgi, fedakarlık ve insan ruhunun sınırlarını sorgulayan bir yolculuktur. Yönetmen Christopher Nolan, uzayın sonsuzluğunda geçen bu epik hikaye aracılığıyla hem bilim kurgu hem de felsefi bir bakış açısıyla izleyiciyi derin düşüncelere sevk eder. Filmin en güçlü yönlerinden biri, zamanın göreceliği ve evrende uzaklıklar arasındaki ilişkiyi keşfetmesidir. Bu kavramlar hem görsel efektlerle hem de karakterlerin kişisel hikayeleriyle harmanlanarak izleyiciye yoğun bir deneyim sunar. Matthew McConaughey'nin başrolde gösterdiği performans, karakterin insanlık adına yaptığı fedakarlıkları derinleştirirken filmdeki bilimsel teorilerle duygusal bağları kurar. Zamanın akışının ve evrenin sırlarının peşinden giderken yıldızlar arası, sevginin, zamanın ve insanın karşılaştığı evrensel güçlerin gücüne dair dokunaklı bir anlatı sunuyor. Filmi olarak öne çıkar. Idiocracy, geleceğin distopik bir toplumunda zekanın yerini sıradanlık ve tüketim kültürünün aldığı bir komedi filmi olarak dikkat çeker. Film, sıradan bir askeri olan Joe Bowers'ın bir askeri deney nedeniyle 500 yıl uyutulup 2505 yılında uyanmasıyla başlar. Gelecekte insanlar, entelektüel düzeylerini kaybetmiş, basit zevkler ve ticari çıkarlarla yaşamaktadırlar. Joe, bu yeni dünyada zekasını fark eder ve toplumun yozlaşmış yapısına karşı savaşmaya başlar. Film, sosyal eleştiriyi mizahi bir dille yaparken, geleceğin nasıl tüketim odaklı ve bilgiye karşı kayıtsız bir toplum haline gelebileceğini irdeleyerek izleyiciyi düşündürür.
Idiocracy, bilimin ve eğitim sisteminin gelecekteki toplumlar üzerindeki etkilerini hicivsel bir şekilde ele alır. Filmin komik yapısı aslında çok ciddi bir toplumsal mesaj içerir. Zeka ve eğitim önemini yitirirse toplumlar nasıl geri gidebilir? Mike Judge'ın yönetmenliğinde absürt mizah ve distopik bir gelecek arasındaki denge izleyiciyi hem güldürür hem de düşündürür. Filmin hızlı temposu ve karakterlerin aşırı basitliği, modern toplumun eleştirisini zekice bir şekilde yansıtarak tüm izleyicilere düşündürücü bir deneyim sunar.